altı Eylül'den beri partimizin il ve ilçe teşkilatları başta olmak üzere Merkez Yürütme Kurulu üyelerinden Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyelerine, milletvekillerinden bakanlara kadar tüm kadromuzla sahadaydık. Gençler kah vapurda, kah kahvehanede, kah esnafımızın dükkanında, çarşı ve pazarda tüccarımızdan çiftçimize, emekliden memurumuza, şehit gazi yakınlarından ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza herkesin kapısını çaldık. Bu kapsamda yüz bin sekiz yüz müstakil noktada milletimizle bir araya geldik. Program sayesinde teşkilat olarak birliğimizi, beraberliğimizi, yol ve dava arkadaşlığımızı perçinledik. Milletimizle kurduğumuz gönül köprülerimizi biraz daha sağlamlaştırdık. Toplumun nabzını tuttuk. Tavsiyelerini dinledik. Eleştirilerine kulak verdik. otuz bir Mart yerel seçim sonuçlarını milletimizle birlikte açık yüreklilikle değerlendirdik. Nerede eksiğimizin olduğunu tahlil ve tespit etmeye çalıştık. Son yirmi üç yıldır olduğu gibi milletimizin hassas terazisinde hiçbir komplekse kapılmadan kendimizi tarttık, hesaba çektik, kendimize ayna tuttuk. Kongre sürecimiz öncesinde bizlere rehberlik edecek çok geniş bir fikir havuzunu derlemiş bulunuyoruz. Türkiye buluşmalarında gündeme getirilen tespit, tenkit ve tekliflerden kongre sürecimizde inşallah azami derecede istifade edeceğiz. Burada şu hususun altını öncelikle çizmek istiyorum. Türkiye buluşmaları AK Parti'nin milletimizin kalbindeki sarsılmaz yerini bir kez daha teyit etmiştir.
Vatandaşlarımız sorunların çözüm adresi olarak ilk sırada partimizi ve ittifakımızı görüyor. Hayat pahalılığı ve enflasyon başta olmak üzere ekonomideki zorlukların üstesinden bizim geleceğimize, etrafı ateş çemberiyle kuşatılmış ülkemizin güvenliğini ve huzurunu yine bizim sağlayacağımıza inanıyor. Bir başka ifadeyle vatandaşlarımız muhalefet aktörlerine güvenmiyor. Muhalefetin söylemlerine prim vermiyor. Daha doğrusu onlardan kendisine hayır geleceğine asla ve kat'a inanmıyor. Zaman zaman serzenişte bulunsa da insanımız son kertede AK Parti'ye ve Cumhur İttifakı'na güveniyor, itimat ediyor. Şunu burada açık açık söylemek istiyorum. AK Parti olarak bize verilen bu desteğin kıymetini ve ne anlama geldiğini çok çok iyi biliyoruz. Partimize ve hükümetimize yönelik güveni, inancı, teveccühü boşa çıkarmamakta kararlıyız. Bugüne kadar milletimizi hayal kırıklığına uğratmadık. Bundan sonra da milletimize hayal kırıklığı yaşatmayacağız. AK Parti'ye oy veren, gönül veren kardeşlerimiz başta seksen beş milyon olmak üzere bizden beklentilerinin gayet farkındayız, farkında olmaya devam edeceğiz. Bu beklentileri karşılamak noktasında son yirmi üç yılda en ufak bir zafiyet göstermedik, yine göstermeyeceğiz. Daha önce de farklı vesilelerle dile getirdim. sekizinci Büyük Olağan Kongremiz, milletimizin partimizden taleplerinin hayata geçirildiği ana zemin olacaktır. Kongre sürecimizi tazelenmenin, yenilenmenin, bununla birlikte büyük bir kucaklaşmanın vesilesine dönüştürmek arzusundayız. Davamızın çilesini çekmiş, emektarlarımızın tecrübelerini dışlamadan, AK Parti ruhunu içselleştirmiş, değerlerimizi benimsemiş, AK Parti'nin ufkuna, vizyonuna sahip, dürüst, çalışkan, donanımlı, millet ve memleket sevdalısı yeni isimlerle inşallah kadrolarımızı tahkim ve takviye edeceğiz.
Kongrelerimizi parti içi bir faaliyet gibi değil, milletimizle ortak geleceğimizi inşa edeceğimiz bir kardeşlik şölenine çevireceğiz. AK Parti'mizin geleneğine yakışan bir usulde kardeşlik ve dayanışma içerisinde Türk siyasetine referans teşkil edecek bir muhabbet ikliminde sekizinci olan kongre sürecimizi yöneteceğiz. Türkiye buluşmaları milletle kucaklaşma, aziz milletimizle aramızdaki iletişimi kuvvetlendirme hamlemizin ilk adımıydı. Bunu on iki Ekim'de başlayacak kongrelerimizle birlikte tüm Türkiye satına taşıyacağız. Burada şunu da özellikle sizlere ve tüm teşkilatımıza hatırlatmak istiyorum. Biz AK Parti olarak üye sayısı itibariyle Türkiye'nin en büyük ailesiyiz. Biz çıkar birliği yapmış bir hareket değil, Türkiye'ye hizmet aşkıyla gönül birliği, kader birliği, yol ve dava arkadaşlığı yapmış bir siyasi partiyiz. AK Parti teşkilatlarını bir arada tutan harç kardeşlik hukukudur. Biz birbirini ezerek yükselenlerden olmadık. Birbirinin elini tutarak, birbirine omuz vererek yükselenlerden olduk. Hep söylüyorum, makamlar, rütbeler, oturulan koltuklar değişebilir. Molalar olabilir, kesintiler olabilir, dinlenmeye çekilenler olabilir. Ama uğruna ömrünü adadığımız AK Parti'nin temsilcisi olduğu kutlu dava inşallah ilelebet payidar olacaktır.
Kardeşlerim, bizden öncekilerden devraldığımız bu hizmet kervanı aynı şekilde yoluna devam edecektir. Bu süreçte öfke ve nefret diline prim vermeyecek, nezaketle, hoşgörüyle gönüller fethederek yolumuzda ilerleyeceğiz. Buradaki her bir arkadaşımın da yürüttüğü mücadeleye bu geniş zaviyeden bakmasını istiyorum. Sizlere inanıyorum. Sizlere güveniyorum. Türkiye buluşmalarımızın ülkemize, milletimize ve AK Parti teşkilatımıza tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Maşallah. Kasımpaşalı olmak bir başka. <laughs> Türkiye buluşmalarında görev alan tüm kardeşlerime, tüm kabine üyelerimize, teşkilatımızın güzide mensuplarına teşekkür ediyorum. Aziz dava arkadaşlarım, sizlerin de yakından takip ettiği gibi son bir yıldır bölgemizde çok kanlı çatışmalar yaşanıyor. İsrail'in Gazze halkına yönelik soykırımı birinci yılını tamamlamak üzere. Geride bıraktığımız üç yüz altmış dört günde on yedi binden fazla çocuğu, binlerce kadını, yaşlıyı, sivili, doktoru, gazeteciyi alçakça şehit ettiler. Tüm dünyanın gözleri önünde elli bine yakın masum insan katledildi. Uluslararası hukuk, temel insan hak ve hürriyetleri, savaş hukuku, insana ve insanlığa dair ne kadar değer varsa hepsi ayaklar altına alındı. üç yüz altmış kilometre kare içerisinde işlenmedik suç, işlenmedik barbarlık kalmadı. Ama ne yaparlarsa yapsınlar, Gazze halkının direniş zeminini kıramadılar.
Gazze'li kardeşlerimiz tüm imkansızlıklara rağmen ümmetin ve insanlığın yüz akı olarak üç yüz altmış dört gündür Siyonist işgalcilere karşı kahramanca direniyor. Kendilerini buradan bir kez daha saygıyla selamlıyoruz. Filistin'in kahraman evlatlarına, Filistin'in mazlum ve mağrur gençlerine buradan en kalbi muhabbetlerimizi gönderiyoruz. Türkiye olarak tüm imkanlarımızla Gazze'li kardeşlerimizin yanında olmayı sürdüreceğiz. Bunu da öyle hamaset olsun diye söylemiyorum. Bakınız, İsrail'e karşı ekonomik tedbir uygulayan yegane devlet biziz. Gazze'ye miktar olarak en fazla yardım gönderen Müslüman ülke biziz. Uluslararası tüm platformlarda Filistin halkının haykıran sesi, nefesi, savunucusu olan hükümet biziz. İlk gün nerede duruyorsak bugün de aynı yerde dimdik duruyoruz. İlk gün neyi savunuyorsak bugün de aynı değerleri savunuyoruz. Türkiye'de ne diyorsak Birleşmiş Milletler kürsüsünde de aynı cümleleri kurmaktan asla çekinmiyoruz. Yalpalamadan, savrulmadan, kimseden korkmadan, kimsenin baskısına, tehdidine boyun eğmeden mazlumun yanında, zalimlerin karşısındayız. İsrail'in Lübnan'a başlattığı saldırılar sonrasında en güçlü tepkiyi veren ülkelerden biri biz olduk. İsrail hükümetinin tüm bölgeyi kan gölüne çevirmeyi amaçlayan kirli planlarını gören, deşifre eden, sonuçları ile ilgili tüm insanlığı uyaran yine Türkiye'dir. Artık akıl ve basiret sahibi herkes şu gerçeği görüyor.
Dini fanatizmle hareket eden mevcut İsrail yönetiminin niyeti bellidir. Hedefi bellidir. Neyi gerçekleştirmek istediği çok net bellidir. Batılı güçler ise bunların asıl niyetlerini çok iyi bildikleri halde Holocaust utancından dolayı Netanyahu ve katliam çetesine seslerini çıkaramamaktadırlar. Yıllardır bize özgürlüklerden bahsedenlerin Filistinli çocuklar için toplanan göstericilere nasıl davrandıklarını sizler de görüyorsunuz. Bırakın Filistinli mazlumların hakkının savunulmasına izin vermeyi, Filistin bayrağına dahi tahammül edemiyorlar. Terör örgütlerine gelince protesto hakkı kutsaldır diyerek başkentlerinin en geniş meydanlarını açanlar, söz konusu Filistin olunca, Gazze'de katledilen elli bine yakın masum olunca faşizmin en nobran halini uyguluyorlar. On yıllardır savuna geldikleri değerleri İsrail uğruna, İsrail'in katliamlarını örtmek uğruna sadece bir senede bizzat kendi elleriyle itibarsız hale getirdiler. Aziz kardeşlerim, bugün burada şunu açık açık söylemek durumundayım. Tıpkı geçen yüzyılın başında olduğu gibi coğrafyamızda sınırların kanla çizilmesine yönelik sinsi bir plan uygulamaya konulmuştur. Hamas sadece bir bahanedir. Hizbullah sadece bir bahanedir. Yemen, Suriye, İran sadece birer bahanedir. İşgal ve istila politikasını meşrulaştırmak için İsrail hükümeti her gün yeni bir mazeret üretmektedir. İçimizdeki bazı İsrail dostları, bazı Siyonist muhipleri, bazı kalemşörler her ne kadar gerçekleri gizlemeye çalışsa da, şayet durdurulmazsa da Netanyahu ve çetesine dur denilmezse bu yayılmacı politikacının nereye varacağını bizler tahmin edebiliyoruz.
İsrail vasıtasıyla yeni bir paylaşım savaşının, hem de çok kirli bir savaşın yürütüldüğünü görüyor ve tüm tedbirlerimizi buna göre alıyoruz. Şunu herkes bilsin ve anlasın. Türkiye büyük bir ülkedir. Türkiye iki bin üç yüz yılı aşan köklü birikimiyle tecrübeli bir devlettir. Türkiye seksen beş milyon vatandaşıyla bölgesinin istikrar ve güven kaynağıdır. Büyüklüğümüze yaraşır şekilde bugüne kadar nasıl devletimizin ve milletimizin güvenliğinde hiçbir zafiyete izin vermediysek, şimdi de aynı hassasiyetle, aynı soğukkanlılıkla, aynı kararlılıkla ve elbette aynı stratejik akılla hamlelerimizi planlıyoruz. Her karışı şehit kanlarıyla sulanmış vatan toprakları üzerinde ameliyat yapılmasına müsamaha gösteremeyiz. İsrail hükümetini şımartanları, İsrail hükümetine koşulsuz destek vererek pervasız hale getirenleri buradan aklı selimle hareket etmeye davet ediyorum. İşler daha fazla kontrolden çıkmadan, daha çok kan dökülmeden, daha fazla yıkım olmadan yularını elinizde tuttuğunuz bu zalimleri durdurun. Diğer türlü gözünü kan bürümüş İsrail hükümetinin harladığı ateş sadece bu coğrafyayı, bu coğrafyada yaşayan halkları değil, sizleri de yakacak. Büyümesine müsaade ettiğiniz bu yangın el ele verip söndürmezsek eninde sonunda size de ulaşacak. İslam alemini de aynı şekilde İsrail saldırganlığının önüne geçmek için ekonomik ve ticari tedbirleri devreye almaya çağırıyorum. İslam dünyası olarak İsrail'e yönelik önlem almadığımız her gün bu kan deryası maalesef daha da büyüyecek. Kardeşlik hukukumuzun gereğini yapmak artık bizim için tercihten öte bir mecburiyettir. Kıymetli yol ve dava arkadaşlarım, Türkiye'nin karşı karşıya olduğu tehditlerin bertaraf edilmesinde AK Parti teşkilatlarına düşen kardeşlik ruhunu yüceltmek, tam bir dayanışma içinde olmaktır. Birbirimize her zamankinden daha fazla kenetleneceğiz. Her zamankinden daha fazla sahada olacak, çalışacak, koşturacağız. Durmak yok, duraklamak yok, mola, rehavet, yılgınlık yok. Gözlerimizi hedeflerimizden ayırmak asla ve asla yok. Mesuliyetimizin ne kadar ağır olduğunun eminim sizler de idrakindesiniz. Muhalefetin kimi aktörlerinin halini milletimiz gibi sizler de görüyorsunuz. Hangi gündemlerin peşinde koştuklarını, dertlerinin ne olduğunu, millete ve şehirlerine hizmet gibi kaygılarının bulunmadığını inanıyorum ki sizler de takip ediyorsunuz. Sabah akşam koltuk kavgasından, ikbal ve parti içi iktidar mücadelesinden başlarını kaldıramıyorlar. on dört yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde sandıkta yaşadıkları toplu hezimeti unuttular. otuz bir Mart gecesinden bu yana yaklaşık dört yıl sonra yapılacak seçimler için şimdiden birbirleriyle kavgaya tutuştular. Ne millete ve şehirlerine hizmet gibi dertleri var, ne de vatandaşa meydanlarda verdikleri sözleri yerine getirme gibi bir hassasiyetleri var. Geçen sene koltuğundan tard edilen eski genel başkan ise bir köşeye atılmanın hıncıyla sosyal medyadan sürekli sağa sola sataşıyor. Partisinin başında olduğu dönemlerde yaptığı gibi milleti kutuplaştırarak, siyasi iklimi gererek kendini gündemde tutmaya çalışıyor. Bölgemizin dört bir tarafından çatışma seslerinin geldiği bir dönemde zehirli dili ve söylemleriyle Türkiye'nin siyasi atmosferinin yumuşamasına, normalleşmesine, tansiyonun düşmesine bir türlü müsaade etmiyor. Biz iktidar ve muhalefet arasındaki diyalog zeminini genişletmek için uğraştıkça, sıkılı yumrukları gevşetmek için samimi adımlar attıkça yıllarca gerilimden beslenenler buna engel olmak için ellerinden geleni yapıyor. Onlara şunu söylemek isterim. Türkiye'ye bir hayrım dokunsun diyorsanız gölge etmeyin, sizden başka ihsan istemiyorum.
Biz bunları aldırmadan millete hizmet mücadelemizi azimle sürdüreceğiz. İşte bugün Oruç Reis araştırma gemimizi Somali'ye uğurladık. iki bin on yılın, iki bin on yedi yılından beri ülkemize önemli hizmetlerde bulunan Oruç Reis artık Somali'de her biri beşer bin kilometre karelik alanı temsil eden üç ruhsat sahasında sismik faaliyet yürütecek. On yıllardır çatışma, istikrarsızlık ve açlıkla anılan Somali bölgesi Oruç Reis'in keşifleri sonrasında artık ekonomik kalkınmayla, refahla, huzurla gündeme gelecek. Somali açıklarındaki sismik araştırma faaliyetlerimizden de Allah'ın izniyle müjdeli haberler alacağımıza inanıyorum. Rabbim yolumuzu bahtımızı açık etsin diyorum. Ben sizlere bu kadroya sonuna kadar inanıyor ve güveniyorum. Türkiye Buluşmaları programımızın tekrar hayırlara vesile olmasını diliyor. Emeği geçen arkadaşlarımı tebrik ediyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.